Ateşin var mı abi? Sağ ol, hadi eyvallah.
Yoksun diye korktum.
Neden? Geleceğim dedim ya. Üşüyorsun.
Bazen böyle bir ürpermedir alıyor. Şşt, gürültü etmeyelim.
Kaç kişi kalıyor burada?
İki, Nazlıca'nın oğlu geldiğinde üç oluyoruz. Sahicioğlu, öz çocuğu canım.
Cevahir?
Gürültü mü ettik Nazlıca?
Yok yavrum, gene heyheyleri üstünde.
Bak bu Kamil, görmüştün hani.
Hmm.
İşte bu Nazlıca. Öyle öpmek de nereden çıktı?
Fena.
Yo, ne bileyim, bayram gelmiş de akrabaymışız gibi.
Vakit de geç oldu ha.
Geç mi? Pek geç değil. Bu saatte eve anca dönüyoruz biz.
Sus ulan, ne yemini? Yemin edecekmiş. Orospunun yemininden ne olacak ulan? Nedir, az mı kazanıyorsunuz?
Git kaç bakalım. Erkek olacaksın ha? Erkek!
Sus lan!
Aa!
Öyle öpmek de nereden çıktı?
Fena.
Yo, ne bileyim, bayram gelmiş de akrabaymışız gibi.
Vakit de geç oldu ha.
Geç mi? Pek geç değil. Bu saatte eve anca dönüyoruz biz.
Sus ulan, ne yemini? Yemin edecekmiş. Orospunun yemininden ne olacak ulan? Nedir, az mı kazanıyorsunuz?
Git kaç bakalım. Erkek olacaksın ha? Erkek!
Sus lan!
Aa! Allah'ım!
Sen uyumadın mı?
Yo, bakıyordum sadece.
Gidecek misin yoksa?
Nereden çıkardın bunu?
Kaneviçeli Cevahir'im benim.
Kana bir şeyi nereden biliyorsun sen?
İstanbulluyuz biz kızım.
Desene ilk yarım İstanbullu oldu.
Sen de benim.
Ama sen benim İstanbullu yarimsin.
Çok güzelsin.
Sen beni önceleri görmeliydin. Bu yaram da yoktu.
Susadım, bir şey içer misin?
Dur ben getireyim.
Yok, sen yat. Seni ben ağırlayacağım. Herhalde dolapta bir şeyler bulurum.
Dolapta içki de vardır.
Boş ver.